CHP Milletvekili Sayın Aytuğ Atıcı bu konuyu konuşacaklar.
Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül internete sansür düzenlemesini imzaladı, onayladı. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışma hala devam ediyor. Özellikle AK Parti'nin son getirdiği düzeltme ile ilgili kanun teklifleri muhalefetin de kamuoyunun da çekincelerini tam olarak gideremedi gibi gözüküyor. Biz de bu konuyu değerlendireceğiz. Konumuz CHP Milletvekili Sayın Aytuğ Atıcı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Efendim çekinceleriniz giderildi mi öncelikle? AK Parti'nin 2-3 maddelik bir önerisi var. Plan Bütçe Komisyonu görüşülüyor. Nasıl, neler demek istersiniz?
Ahmet Bey, çekincelerimize çekince ekledi desem herhalde yeridir. Türkiye gerçekten bir kaosa doğru sürükleniyor. Bakın ne çekincesi eklendi? Cumhurbaşkanı'nın tavrı bizi çok ciddi şekilde endişelendirdi. Cumhurbaşkanı bu yasayı incelerken demişti ki bazı sorunlar var. Güzel. Anayasal yahut da kişisel hak ve özgürlükleri ilgilendiren uluslararası sözleşmelere aykırı bir şey varsa Cumhurbaşkanı ne yapar? Yasayı iade eder, gerekçelerini sıralar, şunları şunları tekrar görüşün der. Ama Cumhurbaşkanı ne yaptı? Sorun var, gelin konuşalım. Tamam, ben bunu imzalayacağım ama gidin hemen şu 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 noktalarda hemen yeni yasa teklifi verin diye yeni bir uygulama başlattı. En büyük çekincemiz budur. Cumhurbaşkanı'na yakışmamıştır. Bir cumhurbaşkanı bu şekilde davranmamalıdır. Şimdi gelelim internet konusuyla ilgili olan çekincelerimize. Çekincelerimizin ne olduğunu bir hatırlayalım. Bir, kişisel hak ve özgürlüklerin engellenmemesi gerekiyordu bu yasayla. Bu çekincemiz devam ediyor. İki, internet yasasına getirilen düzenlemelerle 17 Aralık'ta başlayan hırsızlık, yolsuzluk ve rüşvet olaylarının üstü örtülmemeliydi. Şimdi 17 Aralık'taki hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, soygun, talan düzeniyle ilgili hiçbir şey yok. Hiçbir geri adım yok. Bunlar engelleniyor. Kim tarafından engelleniyor? TİP Başkanı. TİP Başkanı yani Türk Telekomünikasyon ve İletişim Başkanı. Evet. Bunu kim atıyor? Hükümet. Yani TİP Başkanı hükümetin adamı, iki dudağı arasında ben bunu beğenmedim diyor, kapatıyor. 4 saat içerisinde o site kapanmak zorunda. Bununla ilgili bir düzenleme var mı yeni? Yok. Gelmedi. Peki ne geldi? Ne gibi bir düzenleme? Şimdi bizim hangi sitelerde gezdiğimizi 2 yıl ellerinde toplayacaklar diye ben Aytuğ Atıcı olarak hangi siteleri gezdim, ne yaptım, ne ettim, bir havuzda bunu 2 yıl toplayacak ve TİP Başkanı yani hükümet ne zaman isterse takdim edecekti. Şimdi bununla ilgili bir düzenleme yapmışlar. Efendim ancak soruşturma, kovuşturma kapsamında mahkemece talep edilirse verilecek. Bu iyi bir şey.
Tamam ama mahkemece talep edilmesi iyi bir şey ama sen niye benim nerede gezdiğimi 2 sene topluyorsun kardeşim? Sen benim ne yaptığımı niye 2 sene takip ediyorsun? İster mahkeme istesin, ister istemesin. Tabii ki her şey çok daha önemlisi sen TİB başkanı olarak 4 saat içerisinde benim sitemi hangi hakla kapatıyorsun? Yani yürütme kendini zaten yasamanın yerine koydu. Yürütmenin başı Cumhurbaşkanı'dır. Daha sonra Başbakan'dır. Kendini yasama yerine koyarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne emretti şu yasayı çıkarın diye. İşte önündeki madde budur. Şimdi bir de kendini yargı yerine koyarak 4 saat içerisinde bu içeriği beğenmedim kardeşim kapat dediği zaman bütün yolsuzluk, rüşvet ve hırsızlıkla ilgili, talanla ilgili her şey TİB başkanının ağzından kapatın dedikten sonra 4 saat içerisinde kapanacak. Bizim karşı çıktığımız nokta budur. Siz yolsuzluğu kapatamazsınız bu şekilde. Nitekim kapatamıyorlar. Siftahını yaptı bugün biliyorsunuz. Red Hack sitesi kapatıldı. Daha doğrusu bir uygulamaları kapatıldı. Ama ben her zaman söylüyorum. Orantısız zeka var hükümetin karşısında. Bunu hiç dikkate almıyor. Bu orantısız zeka sizi mahvedecek. Bu gençler, bu necip millet sizin zekanızla dalga geçecek ve siz nereye kapatırsanız kapatın dönüp dolaşıp bir şekilde sizin yolsuzluklarınızı, rüşvetlerinizi, skandallarınızı sosyal medyada paylaşmaya devam edecek. Onun için bu sevdadan vazgeçmeleri gerekiyor. Gerçekten oturup bizle beraber internette ne gibi düzenlemeler yapılacağına karar vermemiz gerekiyor hep birlikte. Ama bu kişisel hak ve özgürlükleri kısıtlayan veya kimin nerede ne yaptığını depolayan ve yeri geldiğinde aba altından değil açık açık sopa göstererek Demokles'in kılıcı gibi tepemizde sallanan bir uygulama olmaktan çıkarılmalı ve doğru düzgün adam gibi bir yasa yapılmalı. Ama bu çekincelerimizi asla gidermiyor.
Efendim burada trafik bilgisi URL'den IP numarasına dönmüş.
Evet.
Yani size göre şu anda fişleme kaygısı devam ediyor mu?
Fişleme kaygımız devam ediyor. Bakın, fişleme kaygımız sadece kanunlarla giderilemez. Fişleme işi bir ahlak sorunudur aynı zamanda. Mersin milletvekiliyim ben. Mersin'de herkesin dinlendiğini başbakan çıkıp söyledi. Sen hükümet edemiyorsun o zaman. Yani yasa çıkararak bazı şeyleri engelleyemezsin. Sen ahlakı bozdun. Sen etik değerlerimizi bozdun. O nedenle artık milletin sana güveni kalmadı. Milletin AKP hükümetine güveni kalmadı. Bu yüzden fişlemeler devam edecek. Kimin nerede ne yaptığı fişlenmeye devam edecek. O yüzden yasaların değil Ahmet Bey, zihniyetin değişmesi lazım. Bu zihniyetin değişmesi için de işte yakında sandık gelecek, halkımız da gereğini yapacak.
Efendim orada bir de veri aktarımı ile ilgili bir ifade var. Veri aktarımının yani ne kadar veri aktarıldığını da kaydedileceği söyleniyor.
Evet.
Ondan da bir tespit yapabilirler mi?
Şimdi aktarılan veri miktarı, siz diyelim ki, tabi bunlar teknik bilgiler, vatandaşımızın şöyle anlaması gerekiyor. Ben bir siteye girdim ve oradan bir veri aldım.
Bir yere veri gönderdim. Bunun büyüklüğünden elbette ki benim ne yaptığımı 3 aşağı 5 yukarı anlayabilirler. O yüzden gezdiğim yerler, indirdiğim siteler, bunların tamamı istendiği takdirde elde edilebilir. Ha, bizim bundan bir şeyimiz yok. Kuşkumuz, endişemiz yok. Fakat halk internete girmeye artık korkar duruma geldi. Bunun amacı o. Onlar da biliyorlar aslında engelleyemeyeceklerini. Onlar da biliyorlar karşılarında son derece üstün zekalı insanlar olduğunu. Ama aba altından sopa gösterip bak ha sakın internete girme, sakın benim hakkımda bir şey yazma, yazarsan seni mahvederim. Siteni kapatırım, seni mahkemece yargılarım ve bütün mahkemenin istediği bilgileri anında veririm diyerek bir korkutma, bir sindirme çabasıdır. Ben size şunu söyleyeyim. Bunların derdi internet düzenlemesi falan değil. Bunların derdi özel hayatın gizliliğini korumak falan değil. Bunların derdi kişisel verilerimizi korumak falan değil. Eğer öyle olsaydı Hodri Meydan 3-5 satırlık bir kanunla kişisel verilerin korunması kanununu çıkaralım. Oraya koyalım. O kanunu ihlal edenleri cezalandıralım. Hayır. Bunların derdi bir tek derdi var. Bu 17 Aralık'tan sonraki hırsızlık, yolsuzluk olaylarını örtbas etmeye çalışmak. Beceremiyorsun be kardeşim ya. Evet. Olmuyor. Ne yaparsan yap. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Mızrak çuvala sığmıyor. Bakın bunları yayılımını engellemeye internet yasasıyla çalışıyorlar. Mevcut olan bilgileri, hani kutu kutu paraları, para sayma makinelerini, bunlar artık ifşa oldu. Tapeler ifşa oldu. Bunları delil olarak mahkeme kabul etmek mecburiyetinde. Şimdi görüşülen bir yasayla da öyle bir düzenleme getiriyorlar ki bu mevcut somut delilleri ben nasıl buharlaştırırım onun derdinde. Yani özel yetkili mahkemelerle ilgili bir düzenleme geliyor ve bu düzenlemeyle HSYK düzenlemesini de birleştirdiğiniz zaman bir, yolsuzluk rüşvetle ilgili verileri nasıl ortadan kaldırırım? Yeni veri çıkmasın o. İki, çıkmış olan verilerin yayılımını nasıl engellerim? İnternet yasası o. Üç, artık benim bile engelleyemeyeceğim çok somut verileri nasıl veri olmaktan çıkartırım? İşte HSYK düzenlemesi. Yani şeytani bir plandır bu. Bu yapılan aslında kusursuz nitelikte bir soygun, kusursuz nitelikte bir hırsızlık olayıydı. Ayağa tökezdi, Allah tökezdirdi ve birdenbire ortalığa pislik yayıldı. Şimdi bunları nasıl toparlarımın derdine düştü ama benim en büyük üzüntüm bunu kanun çıkararak yapıyor. Hani parmak çoğunluğu var ya, kanun çıkararak yolsuzluk ve rüşveti aklamaya çalışıyor ama bunun hakkını millet verecek. Hiç tartışması yok.
Yasa önünde de hakkını, hesabını biz soracağız. Hiç öbür dünya, ona ben karışmam. Öbür dünyayı zaten hiç düşündükleri yok ama onun hesabını orada verirler. Ama bu dünyada halk bunun hesabını sandıkta soracak. Biz de bunun hesabını yargıda soracağız. Ama nasıl yargıda? Son derece düzgün, tarafsız, bağımsız bir yargıda bunlar yargılanacaklar. Ha, aklanırsa aklanacaklar, değilse muhakkak muhakkak Yüce Divan'da bunun hesabını verecekler. Hiç kurtuluşları yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Evet, CHP Mersin Milletvekili Sayın Aytuğ Atıcı ile AK Parti'nin internet düzenlemesine ilişkin son kanun teklifini